Gülüyor. O kadar zevk alışveriş yaptık. Şimdi ben şöyle bir çıkayım. Lan! Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Roblox Lumber Tycoon 2'ye yeni gelen renkli lambaları inceleyeceğiz. Muhtemelen yılbaşı lambası gibi geldi bana. Bu arada ben burada kaldım. Derken çıkmaya çalışıyorum. <laughs> Abi ben nereye geldim? <laughs> Aa, bugün dibine vurduk. Kapakları açın, kapakları. <laughs> Süper oldu ama ya. Çok güzel bir giriş oldu arkadaşlar. Şimdi yeni gelen renkli lambalar var. Böyle ledler gibi, led değil tabii ki de. Şunlar gördüğünüz gibi fiyatlar 750'den başlıyor. 750 mi hepsi yoksa? <laughs> Hepsi 750. Beyaz yok, sarı mı lan bu? Sarı herhalde. Sadece uçuyor renkli bu arada. Komple bir renkli değil de kırmızı var işte. Kırmızı, yeşil, mavi. Sarı da olabilir, beyaz da olabilir. Çünkü hepsi aynı yazıyor. Bu. Evet tamam, kırmızı. Amber ne demekti lan? Tamam, blue. Amber hangi renk tam bilmiyorum. Ya onu şey yapıyoruz ya bunlara. Abi lan bizimkiler açıp kapanmıyor. Neyse. Şu anda bekliyoruz şimdi. Şunu. Bunun uyanmasını bekliyoruz. Bu uyanınca da malzemeleri alacağız. Evet, güneş bayağı bir doğdu ama bizimki hala uyanmadı. Onun uyanmasını bekleyelim biraz. Sana şimdi uyanır, az kaldı uyanmasına. Burada arkadaşlar gözleri satıyorum. 600K fiyatına satıyorum, bilginiz olsun. Tabi pazarlık payı vardır. Ama 400'den aşağı kesinlikle inmem. Çünkü çok pahalı fiyatları vardı hepsinin de. Şimdi bu adam niye uyanmadı hala ya? Bunun üstüne bir şeyler atalım mı? Ne atalım? Bir takma tak atalım. Şu camı atalım mı? Bu arada ben cam falan aldım basayım. Onlara çekeceğiz muhtemelen. Bu arada Ne diyecektim lan? Ha, açılıyor bu arada. Durduralım kafasında da neyse. Şey yapacağız şimdi. Dur dur karıştırmayalım. Kafam karıştı. O şeyleri, ışıkları şeyin basenin çevresine koyacağım. Basenin çevresine led koyacak. Fakat ledler gideceksin, alacaksın, geleceksin çok işti. Bir zaten oraya gittin. Gemide sıkıntı oldu. Bir de gemiye bug yaptı. Gelemiyoruz. Çok büyük problem oluyordu. O yüzden buna çevirmek bana biraz daha mantıklı geldi arkadaşlar. 750 fiyatı var demiştim. Bir problem var. Benim araba hangisi? İlk bir onu yapayım. Şu arkadaki galiba. Bu ne acaba lan benim araba? Bu. Tamam, bu benim araba. Şimdi şöyle arabayla basaya girelim. Basaya demişim. Dükkan içerisine. Bizim araba şöyle dursun. <laughs> Arap direkt arabaya açtı arkadaşlar. Tabi bunların fiyatları biraz uçuk yalnız ya. Öyle bir sıkıntımız var. Dur dur dur. Deniz alsın. Umarım benim arabaya koymazlar şimdi. Hadi. Dilerseniz farklı renkler alalım. Mesela kırmızı. Dan benimkini alıyordum. Belki benimkinin parası önde. Dur bakayım. <laughs> Ödemedi. Dursun. Şimdi bir tane daha kırmızı var. Belki o demiştir. Şartlarım 750 çok. Yani fiyatları aslında normal ya gerçi. Bana sorarsanız şimdi bunların şeklini size göstereceğim. O şekilleri görünce anlayacaksınız ne demek istediğimi. Çünkü yılbaşı için gibi geldi bana. Yılbaşı yaklaştı çünkü. Bana sorarsanız yılbaşı için. Ama tam olarak bilmiyoruz. Yes diyelim. Tabii şimdilik fazla almayacağım. Daha fazlasını videonun dışında alacağım. Daha da bir rahat olur. Siz de fazla sıkılmazsınız. <laughs> Hadi bakalım.
Çok da tabii dediğim gibi video uzun tutmayacağım. Çünkü çok da bir şey yok. Şunu da al bakayım. Ya bu gitmiş yerimden, neyse. Bir sarı al. Sarı çok fazla. Sarının fiyatı düşük mü acaba? Çünkü sarı 4 tane, diğerlerinin 2 tane koymuşlar. Acaba fiyatı mı düşük? Yok, aynı. Gel buraya. Tamam, birkaç tane daha bitirelim yavaştan. Şunu da al. Evet, herkes alıyor. <laughs> %40 indirim varmış. Zengin oldular. <laughs> Marketçi paranın dibine gülüyor. Bak bak, tipe bakar mısın? Bak gülüyor da bak. Tabii parayı gördü direkt gülüyor. O kadar zevk alışveriş yaptık. Şimdi ben şöyle bir çıkayım. Lan! Abi gülmekle yarıldım ya. <laughs> O neydi öyle? <laughs> Ha, neyse. Kulak nerede? Abi gülmekten yarıldım ama ya. Öyle böyle değildi var ya. <laughs> Ama süper uçtuk ya. Oraya remix falan yaparız ya. <laughs> Aklıma gelecek. Abi aklıma gelince gülüyorum ben ya. Ama iyi bari. Uçmadık. <laughs> Ne özürü lan? <laughs> Uçtuk resmen. Yapma be.
Düzelmez artık ya bu. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. <laughs> Demek ki oradan sonra denizler rica ettik, bizi kırmadı. Birkaç tane eşlik artık bize verdi. Bu tabi biz bunları sadece kullanmayacağız. Sadece bir deneyeceğiz demiştim size. O yüzden of of of. <laughs> Abi çıldırıyorum ya. Abi bir dakika, ben size blacklist alacağım, sonra sıkıntı olmasın. Çünkü çok fazla malzeme var yerlerde. Bakayım kimse base'de var mı yok. Herkes şöyle bir alalım. Kimse girmesin arkadaşlar. Yalnız anlaşılmasın. Kimse kusura bakmasın. Çok sıkıntı oluyor. İyi bu yüzden üstüne malzeme yoktu. Şimdi bu araba da benim mi oldu? Aynen. Kulaklık şey oldu. Heh. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Burada dinlemeyeceğiz bunları. Şu köşeye gideceğim. Oraya da hemen asarız. Tamamdır. Şimdi şu köşeye gideceğim. Bunları orada yapacağım. O yüzden arabaya attım. Tamam, mavi de o getiriyor. Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. Şimdi dedi bir açalım. Direkt bizden düzenimizi istiyor. Şöyle yapalım. Bakayım mesafesine. Abi mesafesi süper. Of be, bak sen. Ne oldu lan? Sen süresi bakar mısın bir? Ama evet. Bir dakika dur. Tabii bunlara led şey mi bağlayacağız acaba? Neyse. İlk bir bağlayalım arkadaşlar. Şöyle. Getir getir. Of of of. Çok çok yani şu mesafesi mükemmel olmuş gerçekten. Şimdi bütün renkleri hepsine bir tane düşelim dilerseniz. En başında şey geliyor. Hani şurada bakın anahtar var. Onu kullanırız. Burada bunu düşelim. Şöyle. Tamamdır. Yalnız var mesafesi ben çok sevdim şahsen ya. Yani hak etmiş yani fiyatını falan yani yapan yani şu bakın mesela şu Lumber Tycoon'da istediğim şey benim hızlı yürüme şahsen. Bir de işte bunun mesafesi uzun olması gerçekten mükemmel olmuş. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şunu buradan kaldıracağım. Renkler karışmasını istemiyorum çünkü. Şu nasıl bir kablo?
Tamam, bu güzel bir kablo. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle. Şunu getir bakayım. Şimdi bunu tekrar yapacağız. Burada bir hata yaptık. Şöyle. Getir. Hop. Dur, ben üstüne basayım, sürpriz olsun. Güzel mi sizce? Şahsen geceyi bekleyelim mi? Bir de geceye göre bakarız. Bak biri yine uçtu. Başta girmeye çalışıyorlar. Şöyle dursun bu üstünde. Arkadaşlar bu beyaz renk, mavi renk, yeşil, bu da kırmızı. Şimdi şöyle baktığımız zaman şahsen renklerimiz şu şekilde böyle flu bir renk var. Flu, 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 full, yani böyle hoş bir renk var. Yani böyle yumuşak bir renk tadı var arkadaşlar. Mikrofona baktım da yani çok da güzel şahsen hoşuma gitti. Ama dersek bir geceyi bekleyelim, bir de geceleyin bakalım. Evet arkadaşlar, gece olmadı. Biz de başka bir server'a geçtik. Vakit kaybetmeyelim diye. Gördüğünüz gibi beyaz, mavi, pardon, sarı, mavi, beyaz ve kırmızı arkadaşlar bu şekilde. Şimdi sizlere bir şey göstereceğiz. Bizim yapmak istediğimiz bir şey şahsen. Etrafı biz böyle çevirmeyi düşünüyorduk. Tamam, bunu burada durdurabilirsek sıkıntı orada. Evet, şimdi şunu alıyoruz. Şöyle arkadaşlar, oradan. Yetmedi bana mesafesi, yapma be. Abi ya, şöyle yapalım o zaman. Evet, şimdi şöyle bir deneyelim. Tabii gündüz oluyor. Hemen yapmamız gerekiyor şöyle. Evet, şimdi hemen koş lan koş, gündüz oluyor. Şunları al. Şöyle dursun şurada. Hemen bunu da al. Bakayım güneş doğuyor mu? Vallahi doğuyor. Oha lan, tipe bak. Ay nerede? Gökyüzü niye böyle şey? Yeşilimsi böyle kirli kirli. Güneş doğuyor bu arada ya. Şöyle koy bakayım. Çene yapmayalım. Şöyle. Şunu da al. Hadi lan, hadi hadi. Güneş doğuyor, güneş doğuyor hadi.
Gel bakayım. Çok yüksek. Umarım olur. Evet arkadaşlar, biz böyle bir şey yapmayı planlıyoruz. Tabi ağaçtan şöyle yapacağız. Şurayı sökeceğiz şu şekilde gördüğünüz gibi. Yani böyle bir şey yapmayı planlıyoruz. Muhtemelen iyi olur diye düşünüyoruz. Aynı şekilde diğer ledleri de böyle yapmayı planlıyorduk. Umarız güzel bir şey ortaya çıkar. Dilerseniz videomuzu burada bitirelim. Nasıl bitirelim? Şöyle poz verelim. Dur, bunun üstüne poz verelim. Yoksa sürünüyorlar. Şöyle bitirelim arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
We're lost in the time now, reminding ourselves how we were always ones for the breakaway.
Hoşçakalın. Bay bay.
But we're nearing chances to wake the day.